Transdinyester'i hiçbir ülke tanımıyor. Ancak bu ülke Rusya'ya katılmak istiyor. Transdinyester, Moldova'dan ayrılan bir bölge ve Ukrayna'ya sınırı bulunuyor. Hukuki olarak aslında Moldova'nın bir parçası. De facto bölgesi ayrılıkçı olduğu için yaklaşık yirmi yıldır kendi kanunlarına göre yönetiliyor. Yarım milyon nüfusun yaklaşık iki yüz bin kadarı Rusya pasaportu taşıyor. Tıpkı Sergey gibi. Transdinyester Moldova'ya mı katılmalı yoksa Kırım gibi Rusya'ya mı bağlanmalı?
Ну, лично для меня лучше остаться.
Benim kişisel fikrim Rusya'ya bağlanmalı. Çünkü kendimi Rusya'ya yakın görüyorum.
Ну, потому что мне это ближе, например, потому что я родился в России, я разговариваю на русском языке.
Rusya'da doğdum ve Rusça biliyorum.
Rusya ile geleceğe doğru yazısı başkent Tiraspol'daki otobüslerin üzerinde yazıyor. Transdinyester halkı çoğunluk olarak Rusya'ya bağlanmak istiyor ancak bu ülkeyle sınırları bulunmuyor.
Bence tek çözüm yolu Rusya'ya bağlanmak. Bu sadece benim fikrim değil. Tiraspol'deki her kadın, kısacası buradaki herkes bunu istiyor. Elbette ben de Transdinyester'in Rusya'ya bağlanmasını istiyorum çünkü buradaki halkın çoğu Rusya'ya gidip çalışıyor ve evine ekmek götürüyor. Rusya bize iş ve aş veriyor. Moldova ise bize hiçbir şey vermedi.
bin dokuz yüz doksan iki yılındaki savaşta birçok kişi Rus kuvvetleri gelene kadar öldürülmüş. Burada şu anda bin iki yüz Rus askeri bulunuyor. Şimdi Grigoriopol'e gidiyoruz. Emekli mühendis Alexey bize kapanan konserve fabrikasını gösteriyor. Yaz aylarında burada üç bin kişi çalışırmış. Ancak Moldova'dan ayrıldıktan sonra ekonomik bağlar kopmuş, fabrika kapanmış ve insanlar bölgeyi terk etmiş.
Mulți au plecat în Italia, mulți au plecat în România, în, în America, în știu, Portugalia.
İşsiz birçok insan yurt dışına çıktı. İtalya, Romanya, hatta Amerika ve Portekiz'e gidenler oldu. Ancak birçok insan Rusya ve Ukrayna'ya gitti.
Majoritatea s-au dus în Rusia, în Ucraina, fiindcă sunt care au neamuri, care au rude, adică
Çünkü bu ülkelerde akrabaları ve aileleri var.
elli bin Transdinyesterli yurt dışına giderek çalışıyor ve buradaki ekonomiyi döndürmeye uğraşıyor. Bu ülkeye acil olarak yatırımcı gerekiyor ancak hiçbir ülkenin tanımadığı bu bölgeye kimse yatırım yapmıyor.
distrusă fabrica este o tragedie.
Fabrikanın kapanması çok acı verici ve trajik bir durum.
Și e, e foarte dureros când trebuie să spui pe nume că cei care poartă arma, aceia au distrus și ei au prevalat.
Ülkedeki askeri kaosun meydana getirdiği bir trajedi. Bu durum sonunda fabrikayı da vurdu.
Au distrus, au pus economia pe podea la zero.
Alexey bizi evine davet ediyor. Bahçede ekili sebzeler ve bir domuz kümesi var. Aile kendi yağıyla kavruluyor. Alexey savaşta ayrılıkçılara karşı savaşmış ve Moldova ile toprak bütünlüğünü savunmuş.
În același timp, în grupul avem Petea Fata, artiștii și iarăși grupul de tineri.
Onun rüyası Rusya değil, Avrupa.
Să-i văd liberi în, în libera circulație am visat sute de ani prin Europa, spațiu european, spre spațiu, zicem, mă rog, care ne acceptă.
Torunlarımın özgür olmasını ve geçmiş yıllardaki gibi serbestçe seyahat etmesini istiyorum. Umarım Avrupa bölgesi onları kabul eder.
Tiraspol'e geri dönüp Büyük Sovyet denilen meclis binasına gidiyoruz. Mihail Burla parlamentoda çalışma yaparak Rusya'ya başvurmuş ve tanınmak için Birleşmiş Milletler'in kapısını çalmış. Tek istekleri Rusya'nın burayı ilhak etmesi. Fakat bu durum ülkenin sınırlarını değiştirecek.
Мы считаем, что воля народа является, в принципе, превыше того принципа незыблемости границ, который был провозглашен еще в шестьдесят пятом году в Хельсинки.
İnsanların bunu istemesi en önemli faktör. bin dokuz yüz yetmiş beşte Helsinki'de görüşülen sınırların uyum şartlarını insanların talepleri belirledi.
Мы еще раз повторяем, что, э, несмотря на наши пожелания, мы еще нашу цель мы хотим достигать только мирными путями и мирными инструментами.
Ama şu konuda ısrar ediyorum. Rusya'ya katılmak sadece barışçıl yollarla yapılmalı. Ortaya çıkabilecek her türlü şiddete karşıyız.
Ни в коем случае мы не хотим, боже упаси, никакого насилия.
Gerçekte Transdinyester diye bir kimlik var mı? Buna cevap verebilmek için Viorica topluluğunun provalarına katılıyoruz. Bu topluluk yıllar önce kırsal bölgelerde gezip türküler ve yerel dansları öğrenmişler. Ekip başıyla konuşacağız. Sanatsal açıdan acaba Transdinyester halk müziğinin kökleri nereye varıyor?
Și elementele, și melizmatica, și linia muzicală, armonică, e aproape de muzica moldovenească.
Müziğin, şarkılardaki melodi ve gamların yapısı Moldova tınılarına çok yakın.
Viorica yurt dışından davetler alıyor ancak Transdinyester pasaportlarını kimse tanımıyor. Bu sebeple birçok vatandaş Rusya, Ukrayna ve Moldova pasaportu taşıyor. Koreograf Boris, Transdinyester kimliği hakkında görüşlerini bildiriyor.
Nu, nu, nu există granițe.
Hayır, sınır falan yok.
S-au făcut granițe, dar noi suntem un popor și, și nu că suntem căsătoriți unul de acolo, unul de acolo.
İnsanlar yapay sınırlar uydurdular. Biz tek bir milletiz.
Suntem un popor.
Dansımız bile aynı.
Suntem un popor și cum se dansează moldovenește aici, așa se dansează și în România, în Moldova.
Transdinyester, Moldova ve Romanya dansları birbirine çok benziyor.
În România tot așa se dansează.
Şimdi iş hayatına göz atıyoruz. Şerif şirketinin siyasetle ve K G B ile bağlantıları bulunuyor. Benzin istasyonları ve marketler dahil birçok sektörde Transdinyester özel sektöründe yatırımları var. Şerif Futbol Kulübü de Brezilya'dan ve bazı Transdinyesterli futbolculardan oluşan bir takım. Kaleci Dimitri bize iki bin altı yılında yapılan referandumu hatırlatıyor. Halkın yüzde doksan yedisi Rusya'ya bağlanmak için oy kullanmış. Dimitri de bunu hayal ediyor.
Я думаю, что мы бы тоже удачно выступали в российской премьер-лиге, если бы вышли.
Eğer Rusya Ligi'nde oynayabilseydik bugün bir gelişim gösterebilirdik.
Может быть, первый год был бы не настолько успешным, потому что это был бы для нас первый раз, и пришлось немного привыкнуть к уровню чемпионата, но последующие годы, я думаю, что мы бы, скажем так, стали топ-конкуренцией топ-командам российской премьер-лиги.
İlk sene biraz bocalardık çünkü Rusya Ligi seviyesine ulaşabilmek için biraz zamana ihtiyacımız olurdu. Ancak zamanla Şerif Futbol Kulübü'nün Rus Ligi'ndeki en iyi takımlardan biri olabilme potansiyeli var.
Euronews ekibi Tiraspol Dışişleri Bakanlığı'na davet edildi. Ukrayna'da olanların tekrar yaşanmaması için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Transdinyester hükümetiyle görüşme kararı almış. Ancak buranın Dışişleri Bakanı Euronews ekibine çok net bir cevap verdi. Rusya yönetmeliklerini gördük. Tiraspol, Avrasya Gümrük Birliği'ne katılmak istiyor. Avrupa Serbest Ticaret Anlaşması'na katılıyoruz gibi davranmak bize zarar verebilir.
Avrupa Birliği ve Moldova ile serbest ticaret anlaşması yapmak kısa vadede endüstriyel üretimimizin yüzde altmışlık bir kısmında gerileme yaşamamıza sebep olur.
Новый режим Европейского Союза и Молдовы в среднесрочной перспективе выразится в том, что наше производство, спад нашего производства составит шестьдесят Процентов.
Transdinyester anlaşmanın bir parçası olmak için Avrupa Birliği'nin önerisini kabul ederse bu durumdan sakınmak gerekir. Siyasilerin Batı aleyhtarı nutuklarının aksine Transdinyester ihraç mallarının dörtte üçü bu ülkelere gitmektedir.
Kısaca Transdinyester'in yaptığı ticaretten kaynaklanan zarar yıllık toplam bir milyar dolara tekabül ediyor. Ve bu açığı her sene Rusya Federasyonu kapatıyor. Yardım alan bir ekonomi tespitlerle ilerleyemez.
Aynı zamanda eğitimle alakalı çok dokunaklı bir durum var. Moldova dilinde eğitim veren okullar politikanın baskısı altında kalmış. Bu okullarda görev yapan öğretmenlerin Moldova hükümeti tarafından ödenen maaşlarına Şubat ayında el konulmuş. Para iade edilmiş ancak aradan üç ay geçmiş.
Bize sıkıntı veriyorlar çünkü yakında Moldova Avrupa Birliği ile bir ortaklık anlaşması imzalayacak.
Moldova'nın başkenti Kişinev'e geri dönelim. Eriomenko ailesi umutsuzca yardım arıyor. Promalex ofisindeyiz. Avukatlar insan hakları ihlalleri üzerinde çalışıyorlar. Vitalie Erikomenko sahtecilik yapmaktan ayrılıkçı yetkililer tarafından on iki yıl hapse mahkum edilmiş. Şu anda hapiste bulunuyor. Kız kardeşi Ala, Vitalie'nin suçunu kabul etmesi için kağıt imzalamaya zorlandığını söylüyor. Promalex Avukatlık Bürosu, Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemesi'ne buna benzer yüzlerce şikayetin olduğunu söylüyor.
Öldürülmekle tehdit edildi. Onu yok yere mahkum ettiler. Karakoldan çıkartılıp Dinyester Nehri kıyısına götürüldü. Eline kürek verildi ve kendi mezarını kazmasını söylediler. Mezarını kazmasına rağmen onu korkutmak için ayaklarına ve kafasına doğru ateş ettiler.
Polis, yargı, ekonomi ve ticaret. Transdinyester'in Rusya ile olsun ya da olmasın acil olarak bir reforma ihtiyacı var.